Oh, baby! Taşıyorum. Garbına parkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Olsun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. 我还要。 dünyaları alsam da bu cennet vatanı Ruhumuz senden ilahi, şudur ancak emeli. Ejde eder, var satışım. Her celi havla ilahi boşanıp, kanlı yaşım. Fışkırır ruhumu cennet gibi yerden daşım. O zaman yükselerek arşa değer, belki başım.